Saf Z katısı ısıtıldığında X ve Y'ye dönüşmektedir. Buna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? O halde biz reaksiyonumuza bakalım. Saf Z katısı dediğine göre Z saf olduğundan ya bileşiktir ya da elementtir. Ama biz bunun bileşik olduğunu biliyoruz. Neden? Çünkü farklı iki maddeye dönüşmüştür. Ve dönüştürdüğü bu maddelerden X ve Y içinde kullanacağımız ifade ya bir element olacaktır ya da bileşik olacaktır. Bu kararları verdiğimize göre seçeneklerimize bakıyoruz. X'in erime sıcaklığı sabittir diyor. X ve Y element de olabilirdi, bileşik de olabilirdi. Saf olduklarından dolayı bizim için erime sıcaklığı sabittir. Z maddesine bileşik dedik ve bileşikler farklı cins atomlardan ama aynı cins taneciklerden oluşur. O halde bu ifade de kesinlikle doğrudur. X ve Y için element ya da bileşik dediğimize göre Y bileşik ya da element olma ihtimali var. O halde D seçeneğini kabul ediyoruz.